Aurora mecbur burada. Fanny'den tek yemeyecek bir şey ama hala durduracak bir şey değil bence.
Vexana yasaklaması yerine Aurora yasaklaması ama daha iyiydi sanki.
Şöyle, savaşlarda bence <clears throat> kendisine odaklanılmadığında Vexana biraz daha etki yaratabilir. Yani çoğu. Bu tecrübe çoğu. Yani kötünün iyisi diyeceğim.
Ayıklamaya çalışıyoruz ama çok da ayıklayamıyoruz gibi bir hissiyat var Papara Supermassive'de.
Bu ayıklamaktan öte şeyi ayıklayalım. Fanny'yi ayıklayalım bence.
Evet. Yani herkesi değil, Fanny'i özel ayıklayalım.
Evet.
Hı.
Kompu bu. Ama ben yani açık ara şu anda Beşiktaş Esports'tayım ya.
Ben de abi Valentina var.
Bunun yanına ne eklersen ekle bu arada.
Taş gibi iyiydi, taş gibi Terizla.
Hanabi alsın, ona da okeyim yani.
Valentina <laughs> Mia.
Mia deme bana, sinirlerim çok bozuk.
<laughs> Kerry.
Kerry zaten tamam.
Kerry Moskov demiş.
İşte ne alırsan okey olabilecek kahramanlardan biri geldi hakikaten. O da Kerry olmuş oldu.
Et tankları var çünkü rakipte. Çoğu full tank ve can üzerine eşya düzeni yapıyor. Fanny de muhtemelen çok, daha doğrusu Ruby de çok benzer bir şey yapacak. O yüzden Kerry burada birazcık sigorta diyeceğim.
Hı.
Evet. Ama bir miktar erken başlayabilir bazı şeylere Papara Supermassive tarafı. Xiao'nun ellerinde Ruby olmasından dolayı.
Evet.
Altın koridorunda en azından bir Ruby var bu sefer yani. Farmını bekleyeceğimiz bir şeyler yok.
Göreceğiz.
Ya Ruby'nin avantajı şu Kerry'e karşı koridoru ittirip gidiyorsun, işine bakıyorsun.
Hı.
Aynen. Aynen.
Kerry uğraşıyor. Sen yaşıyorsundur bunu.
Evet.
Bilmiyorum hiç yaşadın mı ya da.
Birkaç kere.
<laughs> Yani genelde de pro seviyede o şekilde kullanılıyor. Yani Ruby'yi çünkü birebir de Kerry'nin öldürmesi çok zor. Bütün hasarını vursa bile işte amblemden, aldığı eşyalardan vesaire teklemesi mümkün değil. Ruby birazcık üzerine hasarı kabullendiği için işine bakıyor sonra.
Evet.
Ve serinin ikinci mücadelesi. Bakalım beraberlik ve ikili averajdan bir playoff mu göreceğiz Beşiktaş'tan, yoksa Papara Supermassive spotunu savunabilecek mi?
Evet, cevabını alacağız birazdan. Brian'a Chapo destek oluyor. Moji'nin destekçisi de burada Kutsi. Yine turuncu ve mordan stabil başladık. Evet, aynı anda diyebiliriz kısmen. Bu standardın dışına çıkmamayı takımlarımız tabii ki 3 sezondur, hatta 3,5 sezondur çok net oturtmuş durumda. Alınan ormanlar, ortaya verilen dolaşımcı destekleri, ittirilen koridorlar, daha sonrasında çalılardan açı arama. Bir satranç açılışı adeta. Bakalım buraya bir Moji'nin hareketliliği var. Ayağı üzerinde hasarlar vardı. Geriye doğru çıkmayı bilecek o. Bir hareketlilik Brian. Son alatta isabet yok ama çıkartacak yine kendini oradan. Sorun yaşamıyor. Shayo bölgeye bakan isimlerden biri. Caner biraz istekli başladı sanki iki tarafta.
Yani özellikle Sup rakip ormana çok erken girdi bozmak için. Ve yani Brian sanki kamplarda birazcık fazla vakit kaybetti gibi hissettim. Yani şey geldiğinde, Moji geldiğinde hala kendi turuncusuna vuruyordu Brian.
Evet.
Birazcık gecikti oraya, Akdeniz'i verdiler.
Ya doğru Akdeniz, evet atladık onu. Bir Akdeniz olayında aslına bakarsan minik bir hata var. Daha sonrasında yengeç takasları. Orası okey.
Şimdi bir önceki maçta Brian'a çok iyi kaynak yaratmışlardı. Kaynak aktarmışlardı. Aynısını yapmaları lazım. Bunun için ne lazım? İzolasyon.
Hı hı.
Yani bir tane kahramanın canını düşürüyorsun ve Fanny'i oraya çağırıyorsun. Bunu yapabilecek mi Beşiktaş? Ve Sup da buna engel olabilecek mi? Altta ne oluyor?
Ha.
Okey.
Kaplumbağa hareketliliği. Exception bölgeye bakan isim Edit'le Feni bölgeye yaklaşıyor. Brian ooo, halatı attığı gibi pençeyi yapıştırıyor.
Çaldı, çaldı, çaldı.
Tek halatla aldı gitti bir de geri, hiç umursamadı bile. Pençemi vurdum, geri döndüm ben, alakam yok buralarla diyor.
Çok rahat, çok profesyonel.
Gerçekten öyle.
Yani bu işte maçı başından beri yapılan şeylerin...
Azmo çıktı.
Oo, oh, çıktı.
Işınlanma gidiyor ama bir söyleyelim.
Oo, kule altı, kule altı.
Chapo terste mi kaldı? Baktığımız zaman birazcık öne atmış gibi kendini Chapo'yu çıkartmaya çalışacaklar ama After Dark affetmeyecek Chapo'nun bu hatasını.
Çao da geldi.
Her şey iyi gidiyorken Chapo'dan birazcık eli açık oyun.
Evet. Burada da Kutsi devreye giriyor.
Evet.
Pozisyon dışında kalan rakibini. Bunu bu arada Cho'yla yapmak çok kolay değildir ama ışınlarını kullanmadan yapıyor.
Tabii. Hatasız bir oyun orada ışınlandı. Kullanmadan burada ciddi miktarda hasar. Moji çıkabilecek mi? Yeterli görünüyor.
Son anda.
Inception hala istedi onu. Yapıştırdı, bir tane aldı skoru. Inception'dan değerli bir hamle. After Dark onun üzerine oyun oynarken Brian terste mi kalacak?
Brian! Durdurdular.
O halatı attırmadılar, orada Ruby var. Brian düşmüş oluyor böylelikle. Papara Supermassive tarafından daha iyi bir senaryo oyun başı için.
Hasarı hesaplayamadı orada Brian.
Hı hı.
İçeri girmeye devam etti ve kendini pozisyon dışında bıraktı. Son halatı da Ruby engel.
O Çu.
Oo, kule alttan çıkardı!
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Aman be Kutsi.
Kutsi!
Aman be Kutsi, onu cezalandırdılar ama gözlere hoş gelen bir oyun. Chapo'nun bir miktar intikam isteği vardı. Mümkün değil, Azmo'nun üzerine Brian var tabii. Matilda da kanat oyunuyla çıkıyor.
Kule altından adam alınır.
Aynen öyle.
Evinden alınır misali. Ama kendisi düştü bu pozisyonda Kutsi'nin.
Olsun, hoş göründü bana.
Evet. Spektaküler.
<laughs> Aynen öyle. Brian birazcık o baskılanıyor bu sefer. Papara Supermassive tarafı bazı şeyleri çözdü. Brian'ın o kadar net bir oyunu yok. Jayo'nun yine oralara yakın, onun ormanına yine baktığımız zaman Matilda'nın hareketliliği var ara ara. Britanya ve Jayo birbirleriyle sürtüşüyorlar bu noktada. Karşılıklı hasarlar var. Britanya diskleri döndüre döndüre o hasarları üstün noktaya çekti. Kutsi şöyle bir hareketlendi.
Yine.
Devamında Chapo terste mi kaldı? Öyle görünüyor gözümüze. After Dark'ın hasarları yeterli mi? Inception bölgeye geldi. Chapo ileriye atladı.
Oo, ulti!
Aman Chapo, güzel hareket ama devamı var mı? Kutsi'yi düşürebilirseler tadından yenmeyecek burası onlar için. Chapo hem ayakta hem de After Dark'a bilet kesiliyor.
Çapı dedi ki biz daha bitmedik.
Tabii.
Bizim de ultimiz var. Işınlanımız olmasa bile atlarız gerekirse ve atladı. Takım arkadaşlarına servisi yaptı.
Burada hatta doğrusu kendisi aldı skoru.
Ya iki tarafında birbirine karşı sinmeye şeyi yok yani. Ne derler? O taraklarda bezi yok yani. Hiç kimse sinmiyor şu an bu oyunda.
Atara atar gidere gider diyoruz biz buna mahallede.
Aynen öyle bir karşılıklı bir hani oyun içerisinde bir tansiyon var yani. Bir cevap isteği. Bir eyvallahı olmama tatlı da görünüyor. Bakalım neler çıkacak Kaplumbağa özelinde. Bir arkaya doğru sarkma. Ciddi hasar ama Brian istediği hasarı Asmo'ya vermesine rağmen terste kalıyor. Çapa üzerinde hasarlar vardı. Moji o da terste kalmadan kurt formunda uzaklaşıp insana dönecek.
Yani burada da çoğunun üzerine öyle atlamazsın şimdi değil mi? Oo!
Britanya düştü.
Orada dövüşüyorlardı bayağıdır.
Jayo.
İzliyordum o üst taraftaki cam barlarını ama son sözü söyleyen burada Şah oluyor.
Evet, ultisini de kullanmış tabii orada. Moji de kalıyor. Bu arada Kaplumbağa'nı söyleyelim. Brian'ın yokluğunda. Beklenen bir şeydi tabii ki.
Ya ama yani belli Ruby'ye hasarının yetmeyeceği çok bariz belli. Britanya burada bence birazcık fazla özgüvenle oynadı.
Tabii. Doğru doğru. Saflaştır falan da basmış galiba da. Yani yetmemiş.
Ya,
O dediğim işte eyvallah olmama durumu bu yani.
bu.
Hani gerçekten kimse sinmiyor. Bu iki takım bu arada playoff için kapışıyor. Bu arada Çapa üzerinde hasarlar var mı? Desteğe ihtiyacı var onun, erken düştü. Feni gelip bir intikam isteyecek. Azmo'yu bulacak mı? İkinci halat pek de istediği yere gitmedi. Azmo'nun çıkması anlamına geliyor bu. Inception tersten bir oyun yapabilir mi? Hayır. Rakipleri buradan uzaklaştı. Birazcık elinden kayıyor bazı şeyler Beşiktaş'ın. Ama devamı var mı buranın?
Kutsi ne yapıyorsun?
Kutsi <laughs> zorladı burada Inception'ı da.
Kutsi çıldırdı.
Denk getirse belki bir Inception skoru vardı ama çıkmıyor.
Ya ateşle oynadı resmen.
Evet. Herkes limitlerini zorluyor ya bu oyun özelinde.
Evet.
Hani gerçekten o playoff mücadelesini hissettiriyorlar yani. Bilet senin mi benim mi oyunu burası.
Valla maç uzarsa çok daha keyifli hale gelir. Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Çok yani spektaküler oyun yapabilecek kahramanlar da var şu an vadide.
Evet.
O yüzden umalım ki bir takım için kopup gitmesin. Böyle sonuna kadar mücadele devam etsin.
Yani 1K fark var Ruby Kerry arasında. Diğer taraflara bakıyorum. Aurora Valentina'dan önde. Bunları söylememiz lazım. Yine 1K'da Feni geride. Yani 1K değil de 800 gold falan. Feni de geride. Onun da hemen altını çizelim. Eşya dizilimi de ekranlarınızda, altınları da gördük. Ortada bir miktar karşılıklı bir bakış var ama
Kutsi orada ışınlanı olsa kesin yapacaktı hamleyi de.
öyle bir görüntü çiziyor şu ana kadar zaten. Britanya üzerinde hasarlar var. Asmo bölgeye yaklaşıyordu ama Britanya çıkıyor buradan. Bu arada Britanya hala isteyebilirler. Asmo gelecek mi? Bu arada After Dark yakaladı ve yetti mi? Bir tane daha yetiyor.
<laughs>
Asmo kuleye düşecek mi göreceğiz. Arka tarafta bir oyun var mı? Şöyle baktığımız zaman Moji terste. Chapo baltayı indirdi ve skoru almış oluyor.
Yine haritanın diğer tarafı. Bak 3 kişi üst tarafta göstermiş kendini. Yapmayın bunları.
Evet.
Kendi ormanınızda bile güvende değilsiniz. Görüş olmadan.
Ki bu kaplumbağaya dönüşebilir bu arada, onu da söyleyelim.
Hani Beşiktaş'ın tabiri caizse hani yan anlamda o kadar da hak etmediği bir kaplumbağaydı bu. Onu söyleyelim yani. Hani Papara Supermassive tarafı eliyle bırakmış oldu verdiği skordan dolayı kaplumbağayı.
Evet, hata vardı işin içinde ama üst taraftan kule açtı.
Evet.
Papara'da yalnız Brian.
Kutsi geldi buraya. Yine bir Q oyunu. Brian uzaklaşmayı bilecek buradan. Azmo şöyle bir baktı. Bir kanat oyunu ihtimali var ama kimseyi almadı kanatlarına. Ve bölgeden uzaklaşıyor. Jayo buradaki farm bırakıldıktan sonra iki tarafta birbirinden uzaklaşacak. Biraz daha dengeye girdi sanki. Azmo şöyle bir Inception üzerinde info alıyor. Nerede ne olup bittiğine bakıyor.
Yani ilk maç Brian için ne kadar iyiyse bu maçta o kadar sıkıntılı geçiyor. Onu da söyleyelim.
Tabii doğru. Doğru.
Bayağı zorlandı bu haritada. Maçın başından itibaren üzerinde sürekli kendi ormanında baskı vardı.
Yani.
Bir iki pozisyonda bir Ruby, bir Cho çok güzel avladılar onu.
Bir de Azmo'nun üzerine yaptığı hareket de bana çok riskli geliyor. O da Azmo'yu öldürmek zaten hani kanatla çıkacak çok zor. Öldürsen bile değiyor mu? Kesin öleceksin.
Ki ölecekti zaten Asmo.
Evet.
Sonradan şeyin hasarına düştü.
Hı hı.
Orada Edith'in hasarına düştü. Orada hesap hatası da var.
Aynen öyle. Inception bir hareketlendi. Brian şöyle bir açı arıyor. İstediği halatları bulabilecek mi bakacağız. Kutsi bölgeye geldi.
Kutsi!
Kutsi Brian'ı buldu burada. Kutsi çok iyi sesli Brian'ı ve skoru çıkarttırıyor. Fen'in yokluğunda canları sıkıldı Beşiktaş Esports'un. Edith'le bir cevap var. Üzerlerine gelinmemesi için. İki kişilik bir Chapo oyunu. Chapo ileriye doğru atılmıştı ama takım arkadaşlarını korumak dışında ofansa dönüşmeyecek. Bu
Valla şöyle söyleyeyim. Yasaklama seçim ekranında şu Cho ile ilgili birazcık tereddütlerim vardı. Çünkü Cho da...
Britanya. Ama öf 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 öf.
Aa! Gitti.
Chapo da terse kalabilir ama yok, Chapo ucu ucuna kendini çıkartıyor.
Devamı var mı?
Britanya düşüyor. Çu diyorduk.
Evet, biraz böyle tereddütlerim vardı o konuda. Ama ya Kutsi de bence bu mevsimin en büyük kazanımlarından.
Doğru doğru. Başından beri bence.
Aynen.
Papara Supermassive kötü giderken de bir tek o iyi gidiyordu bu arada.
Aynen. Bir de yani hem Moji hem Kutsi ikisi de doldurması zor bir ayakkabıya aslında girmeye çalıştılar. Farvey'in yokluğunda başarısızlık ön planda olsaydı çok büyük tepki olacaktı ama bence ikisi de rollerinin hakkını vererek oynuyorlar.
Doğru, Moji de. Hı hı.
Yine yakaladı.
Kesinlikle öyle. Bir hareketlilik yine Kutsi'nin oyunuyla beraber Inception üzerinde ciddi hasarlar, kendini kurtaramayacak. Aya'ya bölgeye geldi ama biraz geç kaldı. Brian çalacak mısın onu? Hayır, Moji'de kaldı.
Bu sefer çalamadı.
Brian çalamadı. Mavi hızlandırmayı aldı. Brian'ın biraz halatları atmak için enerjisi yeterli miktarda değil. Son halatını çıkarttı, bölgeden uzaklaştı. Yani en azından Inception dışında skor verilmedi ve çalınma.
Yalnız
Bu arada Aya'yı istiyorlar mı? Kutsi yani herkesi istiyor Kutsi.
Kutsi acayip aktif.
Evet.
Yani çok iyi bir oyun oynuyor.
Yani bu tempo, Chu temposu gerçekten Kutsi'ye de çok tatlı yakıştı.
Yani Asmo'nun da hakkını veririm. Asmo da çok iyi bir maç geçiriyor ama yani ben burada Kutsi'nin yaptıklarını oldukça beğendim. Yani kırılma anlarında iki pozisyonda sırf Feni'yi paramparça etti.
Tabii tabii. Tabii kesinlikle öyle. Cezalandırdı gayet.
Bir hareketlilik şimdi Brian yine mi terste kaldı acaba? Öyle oluyor. Moji skoru çeken isim olmuş oldu. Chapo biraz vücudunu öne attı. İki kule arasında artık agresyonunu durduramaz durumda. Beşiktaş tarafı Papara Supermassive'in tempo Papara Supermassive tarafına gidiyor. Bir hareketlilik var mı?
Yine.
Kutsi bir tane daha mı istiyor?
Aa!
Ama Inception bu sefer cevap verdi. Kutsi ciddi hasar aldı ama canlı kalmayı başarıyor. Inception uyanık davrandı. Bu sefer Kutsi'yi oynatmıyor. Ama bunları devam etmeye, denemeye devam edecektir Kutsi.
Kutsi'nin üzerinde acaba bir ara bir ölümsüzlük görür müyüz ya? Maç bitmeden.
Değil mi? Mesela bu durumları egale etmek için en azından bir hareketlilik var mı şimdi? Chapo oynamamayı tercih etti ama diğer taraftan Inception üzerine hasarlar var. Chapo'nun tercihi de doğru görünüyor bundan sonrası için. Lord'u almak isteyecekler. Aşağıdan Inception terste mi kaldı?
Çıktı.
Ucu ucuna çıkıyor Inception buradan Ayaya. O üzerinde hasarlar buldu.
Kutsi geliyor.
Deşete düşürülen bir isim vardı. O isim Jayo. Kendini çıkartacak ama Kutsi biraz terste kalıyor bu sefer.
Kutsi gidiyor. <laughs>
Bayağı limitleri zorladı Kutsi burada.
Işınlan da vardı orada. Acaba agresif mi kullansam, defansif falan diye arada mı kaldı?
Şey mi yedi ya? Aurora'dan bir şey yedi, ondan mı atamadı?
Hareket ediyordu ama sanki. Tekrar izleyelim burada.
Yani Ayaya'nın oyunundan. Dehşete düşmüş bir galiba.
Bakalım. Bak.
Yo. Bakayım. Yo hiçbir şey yememiş ya.
Yo, bayağı vakti var ya.
Yo ışından atıp çıkıyor dediğin doğru.
Bence o şeyi düşündü. Abi bak oynayayım mı? Abi oynayayım mı falan derken hop düştü.
Evet. Ya ışından öne atıp öleyim birini getireyim ya da ışından da kaçayım mı tercihi arasındaki bir çekinsemeden dolayı ölmüş olabilir dediğin.
Ama yani 2 saniye falan sürdü bu.
<laughs> Uzun sürdü gerçekten.
<laughs> Yani.
Evet, 11'e 5'lik bir skor. Papara Supermassive tarafı ilk maçtaki hezimetten sonra gerisin geriye bir performans çizdi. 7K'lık altın farkına sahipler. 7K dolaylarında daha doğrusu. Yukarıdan bir ittirme götürüyor onlar. Tam tersine haritanın ters simetriğinde Beşiktaş Esports tarafı ortaya yakın bölümde daha doğrusu bir şeyler kovalıyor. Burada birilerini bulursalar Beşiktaş Esports için yeni bir senaryonun başlangıcı olabilir. Çünkü iki oyuncu burada değil Papara Supermassive'den. Onu söyleyelim. Rabi yaklaşıyor buraya. Yukarıda Chu kendini göstermeyen isim. Yani minyon dalgaları da itildi. Beşiktaş Espor biraz hamle için geç kaldı. O çalıların içerisine birilerinin girmesini beklediler galiba ama o da mümkün olmuyor. Minyon dalgalarıyla ilgilenmek durumundalar artık.
Evet, oyunu soğutmaya çalışıyor şu an Beşiktaş tarafı. Britanya'nın birazcık kasması istiyorlar. İyi bir oyun geçirmedi o da. Bayağı sıkıntılara girdi.
0-3.
Yani Ruby karşısında verdiği birebir skordan sonra, solo bolo'dan sonra oyuna girmesi zaten bayağı uzun süre alacaktı. Yani Beşiktaş'ın oyunu olabildiğince soğutup bu Feni yan koridor baskısını Kerry'nin takım savaşı gücünü kullanması lazım.
Evet. Feni buraya gelmiyor gördüğüm kadarıyla. Beşiktaş Espor tarafının çalma opsiyonları çok düşük. Chapo biraz istekli ama bakalım Chapo içeriye doğru hamlesini de yaptı. Devamında Feni şimdi halatlarla geliyor uzak bölgeden. Görüyorum ben onu. Geldi Feni. Bakalım yeterli mi? Ama Chapo neredeyse düştü Feni gelene kadar ki öyle de oluyor. Ayağın hareketliliği vardı.
Brian yine düştü.
Mojo'da kaldı. Brian diğer tarafta Moji'ye düşmüş oluyor. Yani burada biraz aynı sayfada görünmedi benim gözüme Beşiktaş tarafı ki onun da zaten ceremesini çekiyorlar şu aşamada. Inception'da tek başına kalan oyuncu ön tarafta 14'e 5 oldu.
Evet, yani bu pozisyonda Chapo'yu aslında içeri atmak birazcık riskli bir hamleydi. Onu ulti pozisyonuna soktu aslında orada Kutsi ama ultiyi attığında Chapo kimse yoktu.
Evet.
<chuckles> Yani.
Ki burada oyunu kapattı gibi görünüyor sevgili Caner. Britanya'nın da düşmesiyle beraber Beşiktaş Espor tarafı minyon dalgaları gelince oyun bitecek. İlk oyundaki görünümünden çok uzak. Papara Supermassive tarafı da hak ettiği bir galibiyet alıyor. Ve 1-1.